Dün gece bir video koydum. Burada görmüş olduğunuz gibi hepiniz Manus'un yerini alacak bu yapay zeka için yazmışsınız. Özelden de yüzlerce insan yazmış. Daha önce paylaşmış olduğum daha dünkü videoda Manus'un nasıl kullanabileceğinizi gösteriyordum burada.
Başvurumda videoyu kaydedin ve adımları takip.
Peki Manus'a nasıl kayıt olacağınızı göstermiştim. Manus'a kırk sekiz saat içerisinde erişim yapabilmeniz için yapmanız gereken açıklamayı da buradaki Akın Yılmaz YouTube kanalına geldiğinizde açıklamalar bölümünde bıraktım. Ayrıca invitation kodlarını da oraya yazdım. Tek yapmanız gereken Akın Yılmaz YouTube kanalına geldiğinizde Manus'la ilgili olan bu videoyu bulmak. Bulduktan sonra video açıklamasına baktığınızda pinlenmiş yorumlarda ben size yazmanız gereken mesajı çok daha detaylı bir şekilde yazdım.
Kullanabileceğimiz yapay zeka.
Tek yapmanız gereken buradaki metni sizler de aynı şekilde Manus'u oluşturmak. Nasıl mı yapacaksınız? İlk önce burayı kopyalayacağız ve Manus'a geleceğiz. Manus'a geldikten sonra try Manus diyeceksiniz. Invitation kodlarını deneyebilirsiniz. Eğer çalışmıyorsa request access diyerek burada neden onlara, ben tabi başvurduğum için şu an onay bekliyorum ama sizin senaryonuzda buradaki yorumu yapıştıracaksınız. Kopyalamış olduğumuz yorumu ve Manus oluşacaksınız. Peki Manus'un yerini alan yazılım hangisi? Arkadaşlar bu videoda sizlere bu yazılımın nasıl daha seri bir şekilde çalıştığını göstereceğim. Şimdi başlangıç olarak baktığımızda burada görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımıza komut vererek istediğimiz her şeyi yapmasını sağlayabiliriz. eBay dükkanlarımıza ürün yüklemesini, Amazon'a ürün yüklemesini, ürün araştırmasını ve diğer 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 bütün aklınıza gelecek işleri. Fakat benim en çok zamanımı alan, gerçekçi olalım, içerik üretme. İçerik üretme benim için gerçekten zaman alan bir şey. Çünkü arka taraftaki kendi işlerime çok fazla zaman zaman ayıramıyorum. Peki kullanmış olduğum bu Taja yazılımı sayesinde saniyeler içerisinde işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Hem de sınırsız bir şekilde. Örnek veriyorum, burada bir videom var ve bu videoyu short content olarak paylaşmak istiyorum sizinle. Tek yapmam gereken buraya geliyorum ve burada review video dedikten sonra videomu saniyeler içerisinde farklı farklı parçalara oluşturup sizlere bu videolar arasında içerik oluşturmamı sağlıyor. Şimdi bizim iyi tamam hoş bana ne diyebilirsiniz. Aslında benim bunu anlatmamın sebebi sizlere bunu artık Taja bu yazılım yapabiliyor. Tek yapmam gereken buradaki senaryoda yapması gereken komutu oluşturmak. Burada hemen yeni bir senaryo oluşturalım ve yeni senaryoya geldikten sonra ben ona diyeceğim ki şuradaki linki alacağım. Burada bana short videosu üret. Tabii siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ayrıca bu süre zarfı içerisinde ben açayım arka tarafta neler yaptığını da programın bakalım. Burada gördüğünüz gibi Deep Work diyor. Deep Work baktığınız zaman arkadaşlar tabii ki şu an Pro versiyonunu görmeniz gerekecek. Neler yapıyormuş gelelim bakalım. Research araştırma, web araştırması, aile araştırması, aklınıza gelecek çok şey var. Burada en çok insanların kullandığı TikTok'ta en çok görüntülenme alan videoları bulmak, Amazon'da en çok satan ürünleri bulmak, organizatör bölümüne geldiğinizde mesajlarınızı kontrol etmek, aboneliklerinizi kontrol etmek, günlük yapılacakları araştırmak, eğlence için sizlere arkadaşlar alışveriş yapabileceğiniz yerler ve diğer anneler günü, hediyeler günü, eğlence için örnek veriyorum sizin adınıza restoran oluşturabiliyor, randevu alabiliyor, bilet alabiliyor, uçak bileti alabiliyor. Size günlük olacak yeni çıkan bilgilerden X ve diğer platformlardan mail olarak yollayabiliyor. Sizin adınıza alışveriş yapabiliyor, araştırma yapabiliyor ve dediğim gibi aklınıza gelecek bütün sayfalardaki verileri çekebiliyor. Burada ne kadar kişinin de zaten ilgilendiğini görebiliyorsunuz. Alışveriş bölümünde arkadaşlar rakiplerinizi analiz edebiliyor ve size bütün raporları saniyeler içerisinde sunabiliyor. Education bölümünde study ve sizin adınıza yine dediğim gibi ürün araştırması ve diğer şeyleri yapabiliyor. Burada Education bölümünde biraz daha yazılım kodlarıyla ilgili bilgiler veriyor. Developerlar için ve sağlık için sizlere güzel bilgiler veriyor. Burada Deep Work bölümünde güncel olarak yapmanız gerekiyor. Bakalım şu an arka tarafta ne yapıyor? Diyor ki hesabına giriş yapabilmem için bana bilgilerini ver. Ben burada örnek veriyorum. Buraya tıkladığım zaman hesabıma direkt giriş bilgisi vermem gerekiyor. Bunu verdikten sonra hesabıma giriş yapıp benim adıma bu senaryoyu tamamlıyor. Bana göre bakın hesabıma girdi şu an arka tarafta ve analiz ediyor. Ve bana göre arkadaşlar şu an gelmiş geçmiş en güzel şeylerden bir tanesi bu. Arka tarafta artık benim adıma saniyeler içerisinde burada yazılımlardan direkt ne yapacak? Bana on tane on beş tane video başına içerik oluşturacak ki bu benim ortalama olarak beş yıllık video içeriğimi yapay zeka bana beş dakika ya da bilemediğiniz elli dakika içerisinde oluşturacak. Bakın şu an oluşturmaya başladı. Tabii bunu arka tarafta bu yazılım yapacak şimdi birazdan. Onu da göreceksiniz. Şimdi bu bir. İkincisi The Browser. The Browser aynı şekilde tarayıcınız üzerinden işlem yapmasını sağlayan bir yazılım. Aylık yirmi beş dolarlık bir ücreti var. Peki The Browser nasıl çalışıyor? The Browser'da yine aynı şekilde eklentiyi bilgisayarınıza indirdikten sonra buraya geliyorsunuz ve yapmasını istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Bana YouTube, hatta hiç öyle yapmayalım. Burada komut vermeyeceğim. Burada benim oluşturmuş olduğum bir metin metni var. Prompt yazdım. Direkt bakın burada diyor ki en çok merak edilen soruları araştır vesaire vesaire. Ve buradan direkt sisteme ben komut verdim. Direkt yapması gerekiyor da A P I key'i sildim herhalde. O yüzden hata veriyor. Bana YouTube sayfamı aç. Örnek veriyorum. Şimdi prompt'a ve A P I'ye ihtiyaç olmadan bir şekilde bir şey yazalım. The Browser da yine aynı şekilde yapıyor. Şimdi bana göre ikisinin de çok güzel avantajları var. Yani inanılmaz derece. Düşünsenize kimseyi artık çalıştırmanıza gerek yok. Burada komutları verin, promptları yazın. Belirli saat aralıkları ayarlayın. Bir projeyi bitirsin, öteki projeye geçsin. Böylelikle arka tarafta sizler affiliate marketing'den, eBay'de, Amazon'da ve diğer satış platformlarında para kazanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi The Browser bu işi yapıyor arka tarafta. Şu an tarayıcımı kontrol ediyor. Ben buradan çıkacağım şimdi. Tekrardan, çünkü zaman alıyor bunun bütün işlemleri yapması. The Browser bu şekilde kullanılabiliyor. Ya Manus. Peki Manus A I'yi Diğerlerinden ayıran şey ne? Burada baktığımız zaman bayağı bir geliştirilmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Performans olarak görev ve task yaparak diğerlerinden çok daha hızlı ve seri çalışıyor. Burada örnek veriyorum, bu yazılım hala arka taraftaki o task yaparken şu an arka tarafta bakıyor. Bakın kanalıma video yüklüyor şu an, farkındaysanız arkadaşlar, vesaire vesaire diğer işlemleri yapıyor. Bu tabii ben kendi işim için kullanıyorum. Siz bunu farklı şeyler için de kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şu an bir dakikalık bir YouTube videosunu şu an yirmi on beş tane Reels yapıyor. Peki arka tarafta bunları paylaşacak. Tabii bu da farklı bir konu. Manus A I biraz daha seri çalışıyor bana göre. Farklı taskları da aynı anda yapabiliyor. Çünkü Manus gördüğünüz gibi arkadaşlar burada baktığınız zaman neredeyse elliye yakın task yapabiliyor. Yani bu şurada baktığınız zaman detaylı olarak gösterebilirsem sizlere, burada arka tarafa farklı farklı görev. Bunu farklı bir şekilde yapabiliriz. Ayrı bir konu ama burada şimdi size bir şey öğretmek istiyorum. Manus A I artık olsun, diğer proxy olsun, gerek arka tarafta Do Browser olsun. Yepyeni bir yapay zeka çıktı. Bence bu insanların eğitim almasını engel olacak bir video. Yani eğitim almasını engel olacak bir video derken bence olayları değiştiren bir şey. Hemen göstereyim sizlere onları ve bunların hepsini de okyanusi nokta com internet sayfamda artık bütün bu çektiğim videoların nasıl yapıldığını yüzlerce kişi yorumlarda yazıyor ve ben de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bütün bu çıkan ve bunlardan nasıl para kazanabileceğiniz ilgili bütün videoları burada yeni bir A I videosu bölümü çıkardım. İçerisinde eBay otomasyon olacak, içerisinde yapay zeka otomasyon olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi bu otomasyon videosunun eğitiminin içerisinde bütün bu videoları gerek yapay zeka, gerek eBay, gerek Amazon, gerek diğer bütün para kazanabileceğiniz affiliate vesaire. Çünkü çoğu arkadaş, herkes bana özelden diyor ki şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır. Ben de hepsinin içerisine bunu atacağım. Otomatik olarak sizin adınıza örnek veriyorum. Eğer yazılımlarla yapmak istiyorsanız yazılımlarla size nasıl göndereceğini gösterecek vesaire vesaire. Çok her şeyi yapacak. eBay'i koyacağım, Amazon'u koyacağım, affiliate marketing'i koyacağım, yapay zekayı koyacağım ve eğer bunları öğrenmek istiyorsanız kesinlikle buraya baktığınıza emin olun. Sitede biliyorum yüzlerce eğitim var ama en güncel ve en kapsamlı eğitim bundan sonra tek bu olacak ve bütün bu eğitimleri de hepsini bunun içerisine koyacağım güncellenecek şekilde ve bu eğitimler yapay zeka otomasyonuyla çalışacak halde bilgiler paylaşacak. Yani örnek veriyorum, bu eğitim de bu eğitim çalışmıyor mu? Hala çalışıyor, alabilirsiniz ama anlatmaya çalıştığım şey şu: buradaki çıkardığım bu eğitimin içerisinde hepsinin iki bin yirmi beş versiyonlu olacak şekilde yapay zeka ile nasıl çalışacağını anlatacağım. Yani bu ne anlama geliyor? Buradaki videoları izlediğiniz zaman yapay zeka ile olan videoları görmüş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Böylelikle normalde böyle beş on saatinizi alan işlemleri beş dakikada yapabileceksiniz. Nasıl mı? Şimdi örnek veriyorum. Mesela Google'ın sayfasına geldiğimiz zaman Google, Google Console değil, neydi adı? Peki Google'ın A I Studio'suna geldiğinizde bakın hiçbir şey bilmiyorsunuz. İnternetten para kazanmakla ilgili bir şey bilmiyorsunuz. Tabii ki burada bir bilgi çok önemli ama yani hiçbir şey yapmayı bilmiyorsunuz. Varsayalım öyle. Şimdi yeni bir özellik getirdi Google.
A I Studio'nun içerisine. Buraya geldiğinizde örnek veriyorum. Gelin hep beraber size nasıl kullanacağınızı gösterelim. Ben buraya geliyorum. Screen ve buradan ekranımı kaydetmesini istiyorum. Merhaba, beni duyabiliyor musun? Merhaba, beni duyabiliyor musun? Merhaba, beni duyabiliyor musun? Peki kayıtlı olduğum için büyük ihtimal sistem çalışmıyor. Fakat buradaki olay ne? Burada bilgisayarınızda yapmış olduğunuz bütün süreçleri bilgisayarınız size neyi nasıl yapmanız gerektiği hakkında bilgi vererek ilerliyor. Örnek veriyorum. Bir şey yapmak istiyorsunuz ve yapmak istediğiniz şeyi nasıl yapılacağını bilmiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Hemen share your screen diyorsunuz. Artık neyi paylaşacaksanız buradan paylaşıyorsunuz ve paylaştıktan sonra artık sistem size yapmanız gereken şeylerle ilgili bilgi aktarıyor. Örnek veriyorum. Ben şimdi buradan diyorum Amazon'a geliyorum ve buraya diyorum ki sence Amazon'da hangi ürünü satmalıyım? Ve buradan aşağı doğru iniyorum. İndikten sonra hemen bilgisayar bana diyor ki Akın şu ürün güzel satıyor, bunu listele. Yani ya bilmediğiniz şeyler de varsa onları da sizlere nasıl yapacağınızı adım adım anlatıyor. Keşke kayıtta olmasam da size gösterebilsem çünkü iki türlü hem kaydı alırken hem de burada kaydı alırken sistem çalışmıyor. Ama dediğim gibi bu şekilde bütün her şeyi buraya sorabilir. Bilgisayarınızı ekranını kontrol edebilir ve sizin adınıza sistemi nasıl yapacağınız hakkında sizi yönlendirme yapabilir. Yani kod yazmayı mı bilmiyorsunuz? Burada size verecek ki Akın şunu eksik yazmışsın, bunu doğru yazmışsın şeklinde ve sizlere bu bilgiyi aktaracak. Ve dediğim gibi arkadaşlar bütün bu yaptığımız yapay zeka ile ilgili içerikleri artık ben yapay zeka otomasyonu hakkında buradaki videolarda paylaşacağım. Çünkü çok arkadaş herkes sorularını sordu ve herkes bu videoları izlemek istediğini söyledi. Ben de buradan paylaşacağım ve çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizi sanıyorum bu şekilde. Böylelikle hem dünyadaki olan bütün ilk gelişmeleri hem ben kendi ticaretimde kullandığım için siz de buradan öğrenebileceksiniz. Hem de her şeyden de en güzeli şu an bu bilgiler neredeyse dediğim gibi dünyada çok sayılı insanlar da ulaşabiliyor. Ben de arka tarafta her gün araştırdığım için öğrendiğim bütün bilgileri sizlerle böylelikle paylaşacağım. Her şeyden de önemlisi katılmak isteyenler lütfen sadece buna katılsın. Diğerleri için Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Burada herkese selam arkadaşlar.
Burada Çünkü buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar kanalda örnek veriyorum. Hani burada yüzlerce video var tabii ki ama mesela burada geçen ben mac nokta com'un bilgisini paylaştım. Herkes kodu istedi. N sekiz burada ne işe yarıyor?
Sistemin amacı zaten
Şu arkadaş diyor iyi tamam yapay zeka yaptık da ne işe yarabiliyor? Bakın mesela buradaki sistemde bir buçuk milyon poundluk bir satış yaptık. Affiliate marketine geldiğinizde arka tarafta aylık olarak her gün düzenli olarak para geliyor. Artık bütün bu bilgileri ayrı ayrı eğitim yerine hepsini yapay zeka eğitiminin içerisinde paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Yorumda ebay dropshipping yazarsanız verdiğim linkten de sizler de kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.